Bugün konumuz Ultimate Texas Hold'em. Bu oyun masada en çok yanlış oynanan ama doğru oynandığında casino avantajının en düşük olduğu masa oyunlarından birisidir. Ultimate Texas Hold'em ilgili marka sahibinin tescilli ürünüdür. Videom eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır. Bu oyun klasik Texas Hold'em pokerinin geliştirilmiş bir versiyonu gibi dursa da aslında poker ile blackjack'in bir karışımıdır. Heads Up Hold'em olarak da bilinen bu oyun son zamanlarda oldukça popüler hale gelmiştir. Hem karasal hem de online casinolarda giderek daha sık karşımıza çıkan ve en başarılı yeni poker varyantlarından biridir. Zorlu ama heyecanlıdır çünkü zaman zaman büyük bahis yükseltmeleri içerir. Benim de kişisel favori oyunlarımdan birisidir. Çünkü doğru oynandığında oyuncuya gerçek bir karar alanı bırakır. Da casino avantajı temel stratejiyle oynanan ama kart sayılmayan bir blackjack oyundan bile daha düşüktür. Ama tabii bu oyunda Blackjack'teki gibi kağıt sayamazsınız sevgili dostlar. Çünkü her el karıştırılmış yeni bir desteğiyle oynanır. Blackjack'e benzer bir mantığı vardır. Amacınız diğer oyuncuları değil krupiyeyi yenmektir. Standart 52 kartlık deste kullanılır ve genellikle Blackjack masasına benzeyen yarım daire şeklinde bir masada oynanır. Şimdi oyunun nasıl oynandığını, yapılabilecek farklı bahisleri ve bu bahislerdeki casino avantajını sizlere anlatayım. Oyun, oyuncunun ante ve blind bahislerini koymasıyla başlar. Bu iki bahis birebir aynı miktarda olmak zorundadır. Oyuncu ayrıca isteğe bağlı bir yan bahis olan trips bet'i de yapabilir. Sevgili dostlar, bu oyun kağıtlar dağıtıldıktan sonra en fazla 3 bahis turunda sonuçlanır ve her oyuncu sadece bir turda tercihini söyleyebilir. Birinci turda kurupiye her oyuncuya ve kendisine 2 kapalı kart verir. Bunlara hole kart denir. Aynı zamanda 5 adet ortak kartı da kapalı olarak masaya koyar. Oyuncu kendi iki kartına baktıktan sonra bu aşamada ya ante bahsinin 3 ya da 4 katı kadar raise yapar ya da check der. Eğer oyuncu bu aşamada raise yaparsa, yani bahsini arttırırsa 3 veya 4 misli, artık ikinci ve üçüncü turda bahis arttırma hakkı kalmaz. Yani o hakkını kullandı. Eğer masadaki tüm oyuncular ilk turda 3 veya 4 misli raise yaparlarsa kurpiye 5 ortak kartı da açar ve oyun tek turda biter. Eğer oyun ilk turda bitmezse kurupiye flop yani ilk 3 ortak kartı açar. İkinci bahis turunda daha önce raise yapmamış olan oyuncular ante bahsinin 2 katı kadar raise yapabilirler. Bakın artık 3-4 kat gitti. 2 var. Neden? Çünkü 3 kartı gördünüz. Ardından kurupiye turn ve river kartlarını açar. Yani 4. ve 5. kartı. Bu da 3. ve son bahis turudur. Bu turda hala raise yapmamış olan oyuncular ya ante miktarı kadar yani bir misli raise yaparlar ya da fold der, pass der, Ve oyundan çıkarlar. Sonrasında krupiye kendi iki kartını açar ve her iki taraf 7 karttan en iyi 5 kartlık poker elini oluşturur. Daha güçlü eli olan kazanır. Sevgili dostlar, krupiyenin oyunu açabilmesi için en az bir çift yapması gerekir. Eğer yapamazsa ante bahsi push olur. Push berabere demek. Ancak krupiye açsın ya da açmasın, raise bahsi her zaman karşılaştırılır. Oyuncu kazanırsa raise birebir ödenir. Kaybederse kaybedilir. Berabere kalırsa gene push olur. Blind bahsi ise farklıdır. Blind, masada yazan pay table yani ödeme tablosu üzerinden ödenir. Oyuncu en az bir straight yapar ve krupiyeyi yenerse blind ödemesi kazanılır. Aksi halde kazanılsa bile blind genellikle push olur. İşte bu yüzden blind bahsi casino avantajının oluştuğu ana noktadır. Oyuncunun gücü ise güçlü bir el yakaladığında erken aşamada yüksek raise yapabilmesidir. Bu avantaj kağıt üzerinde düşüktür. Ancak %2,18'lik casino avantajının masada düşük kalması tamamen oyuncunun doğru kararlarına bağlıdır sevgili dostlar. Trips bahsine gelince bu bahsin ödemesi sadece oyuncunun elinin poker değerine göre ödenir. Trips bahsinde kazanmak için oyuncunun en az üçlü yani three of a kind yapması gerekir. Trips için yaygın ödeme tablosu şu şekildedir. 3, 4, 7, 8, 30, 40, 50. Bu tablo genellikle canlı oyunlarda görülür ve house edge %3,5 civarındadır. Şimdi gelelim stratejiye. Sevgili dostlar, bu konu ile ilgili bu ilk videomda sadece ilk karar noktası için stratejiyi anlatacağım. Çünkü ikinci ve üçüncü karar noktaları oldukça karmaşıktır ve dolayısıyla da bu videoya sığdırmam mümkün değildir. Şimdi ilk turu yapıyoruz. Yani 3 veya 4 misli bahis yapabildiğiniz tur sevgili dostlar. Oyuncuya kağıtlarını verdik. 2 adet. Krupiye de kağıtlarını aldı. Ve community kartları da koyduk. Şimdi oyuncu önce kendi eline bakıyor sevgili dostlar. Bakıyor. Biz de açalım, biz de görelim değil mi? 6 ve kızı var. Şimdi böyle bir el ilk turda bahis yükseltmiyor. Peki nasıl bir el olursa bahis yükseltiyor? Şimdi onları size göstereyim. Sonra ilk turu bitiririz. Bakın. 3, 2 adet 3 veya 3'ten büyük herhangi bir perle 4 misli bahsimizi arttırıyoruz. Elimizdeki kağıtlardan birisi as olduğu zaman her halükarda arttırıyoruz. Yanında ne olursa olsun. 4 misli. Papazlara bakalım. Papazlarda durum şöyle. Evet. Eliniz bu. Papaz ve aynı renkten olmayan papazınızın yanında 4 değil de 5 veya daha büyük bir şey varsa 4 misli bahsinizi yapıyorsunuz. Eğer eliniz şöyle olsaydı ama aynı renkten herhangi bir kağıt ne olursa olsun Burada da bahsinizi 4 misli arttırıyorsunuz sevgili dostlar. Papazı da anladık değil mi şimdi? Eğer aynı renktense ne olursa olsun 4 misli, aynı renkte değilse 5 veya üstü olursa. Gelelim kızlara. Kızlar da şöyle. Kızlarda da eğer aynı renkte değillerse kız ve yanında 8 veya daha büyük. Bu da 4 misli demek. Peki aynı renk olsa ne olurdu? Yani karo. Sevgili dostlar, o zaman altılı yetiyor 4 misli koymak için. Bu el 4 misli yapıyor bahsi. Şimdi valeye bakıyoruz. Valede de tek seçenek var sevgili dostlar. Bir vale ve bir 10. Sevgili dostlar, bu da 4 misli arttırıyor. Bakın aynı renk değil. Peki aynı renk olsa ne olurdu? Eğer aynı renk olsaydı yanına onlu olmasını gerekmiyordu. Karo valenin yanına bir karo 8 olsaydı gene burada 4 misli yapıyorduk. Şimdi kolay olan bu ilk tur. Yani hiçbir kağıt açılmadan evvel sadece kendi iki kağıdınızı görerek yaptığınız bahisler sevgili dostlar. Bir sonraki videoda da size ikinci ve üçüncü turları anlatacağım. Oralar ciddi karışık ama öğreneceksiniz çünkü ben anlatıyorum. Cebinizin mühendisi değil mi? Bir sonraki videomda da ikinci ve üçüncü karar noktalarını size anlatacağım. Evet sevgili dostlar, bu videomun da sonuna geldik. Bir sonraki Texas Hold'em videomu kaçırmayın. Bu casino oyunuyla ilgili bir sonraki videomda artık kuralları değil masada para kazandıran kararları konuşacağız. Sorularınızın olması halinde çekinmeden bana iletin. İzlediğiniz ve beğendim düğmesini bastığınız ve abone olduğunuz için çok çok teşekkürler efendim. Saygılarımla cebinizin mühendisi.